Alırım o kadar. Ben yoksa rahatım, 10 numarayım ben. Tamamdır. Sadece bu bloklu oluyor değil mi? Evet, güzel. Çok AFK istemiyorum. Allah. İşte kaç kaç geliyor lan, bu ne? Coştum. Allah, gir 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 gir. Şuraya. Böyle. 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 Oha arkadaşlar. Ben ne yapıyorum? Allah. Lan lan. Arkadaşlar oradaki bir tane yanlış alsa arkadaşlar ölürüm ha. Sonuçta almayacağım. Ben sonsuza kadar gideceğim. Ne zaman ölmek istersem arkadaşlar o zaman öleceğim. O zaman arkadaşlar hep yanlış. Ölsem ya. 1 milyon yaptım, öleceğim.
Bunu bitirip şimdi.
Ölmek istiyorum hocam. Hocam çok uzağa koymuşsunuz hocam ama. Oldu mu hocam şimdi? Hocam koş koş yoruldum. Hocam ne oluyor? Allah Allah Allah. Allah.
Yalı Çapkını 35. bölüm fragmanı.
Abi. Arkadaşlar aşağı 4K olmuş lan. Arkadaşlar fragman açtı annem de. 22-22 geliyor. Arkadaşlar sandık da açmadım. Arkadaşlar işte bir de tuvalete gittim geldim. Hemen o kadar olmuş. Arkadaşlar bitti, son yumurtaya bak.
Yalı 23. bölüm fragmanı.
O arkadaşlar ben son yumurtayı açacağım lan. Oha arkadaşlar. Birinci yapışımda hem de. Arkadaşlar. Allah.
Senin parmağın olduğunu biliyorum. Çıkın gidin evimden. 30 yılımızı aldılar bizden. Bu lafım
Allah.
Bizi burada yalnız bıraktı. Neredeydin?
Bunun sonu yok, onun cezasını bizzat ben vereceğim.
Elinden alınanın farkına var.
Mehmet Ferman, eşini ve çarpıp kaçan aracın şoförünü öldürme şüphelisi olarak hakkınızda yakalama kararı var.
Aa, yuh.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu.
Lan lan.
Yok daha neler. Hepsi hepsi.
Hani rüyamda kızımızı gördüm. Hani rüyamda kızımızı gördüm. Adını Çiçek koymuş. Aslı'ya çarpan arabayı bulmuşlar. Yeter artık, tehlikeli bir annesin. Vallahi yeter ya.
Aa, Ömer gelmiş. Ömer'i arayacağım.
Uğur Efe 5 dakikan kaldı.